Çok az. Pazardaki insan sayısı 20.
Şu an ikisini de kapatacağım yani. Düşünüyorum kapatmayı. Ve aldığımız fiyata satıyoruz. İş güç yok. Milletin cebinde para yok.
Almadığım için şu ara satış olmadığı için, az olduğu için aynı fiyattan satıyorum. Yani
Hani şimdi bakın kaç kişi var pazarda, kaç kişi geziyor. Önemli olan o.
Evet, şu anda TV48 ekibi olarak Bodrum Kapalı Pazar yerinin olduğu yerindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz alanda her salı olduğu gibi şu anda da giyim pazarı kurulmuş durumda. Peki giyim pazarında durumlar nasıl? Ekip arkadaşımla birlikte araştırıp soracağız. Gelin hep birlikte izleyelim. Müşteri var mı peki?
Yok, müşteri yok.
Neler söylemek isterseniz burada son durum.
Maalesef. Allah hiçbir şey sormak istemiyorum. Çünkü görüyorsun esnafın halini yani. Bu kalan malları döküyoruz.
Fiyatlar zaten bedava satıyorum ben. 200 TL, 200 alıp 200'e satıyorum iş olmadığı için. Battık bittik yani. Pazar bitti, öldü. Yani mağazalardan da zarar ettik. İki tane dükkanım var. Şu an ikisini de kapatacağım yani. Düşünüyorum kapatmayı. Ve aldığımız fiyata satıyoruz. İş güç yok. Milletin cebinde para yok. Çok kötü durumdayız yani. Hakikaten evimi bile sattım yani, değil mi?
Böyle patron. Doğru.
İnan İstanbul'da evim vardı, onu bile sattım yani.
Yani o kadar kötü diyorsunuz.
Kötü yok ki, iş yok yani. Bak sabahtan da parada daha 2 milyar para yok. Masrafımız çıkmıyor yani. Mazotumuz, yer parası çıkmıyor inanın.
Ama işler kesat. Gerçekten işler kesat. Doğru söylüyor.
Çok kötü.
Yani Allah yardımcımız olsun.
Aynı işi yapıyoruz. Bak kışın pazara bile çıkmıyor. Yerini bana açtırıyor, biz satıyoruz. Çok kötü.
Sıkıntılar büyük. Ama olacak. Düzeleceğiz inşallah.
Sanmıyorum.
Ne zaman?
5 yıldır böyle. Nereden olacak?
3 ay sonra.
Diyorsunuz.
Yani inşallah.
Umutlar büyük.
Hayır, umudum yok benim bu senede.
Benim var.
Kesinlikle yok. Ben zaten bırakıyorum. Dükkan mükkan kapatıyorum abi. Depoda mallar yatıyor. Çürüdü yani. Parayı çöp ettik bu sene.
Yani fiyatlar düşük diyorsunuz.
Düşük tabii. Yani fiyatlar gayet uygun.
Talep nasıl?
Talep çok az. Pazardaki insan sayısı 20.
Önceden nasıldı peki?
Çok iyiydi. Şu an çok kötü.
Yani her geçen gün ya da her geçen yıl kötüleşiyor.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Esnafın gücü malına yetiyor. İçler acısı bir halimiz. Sistemin getirdiği yükü artık kimse kaldıramaz hale geldi. Nokta.
Fiyatları uygun. Pazar fiyatları uygun. Dışarıya göre pazarı kıyaslıyorsanız uygun. Ama dışarılar tabii ki biraz yüksek. Vallahi inanın burası için söyleyeyim, burada hiç talep yok şu an. Şu an boş ortalık.
Genel olarak satıcılar aynı konudan şikayetçi. Bunun sebebi nedir sizce? Ucuz olduğunu söylüyorsunuz ama talep az.
Evet ya burada gezen kişi az. Hani şimdi bakın kaç kişi var pazarda, kaç kişi geziyor. Önemli olan o. Ya burada çok insan olmalı ki herkes iş yapabilsin.
Doğru mu? Hani az insan olduğu için ne yazık ki yani hiçbir şey yok desek olacak. Ne yazık ki.
Mağazalardan çok daha farklı tabii. Ve çok güzel modeller de getiriyorlar. Hele Bodrum pazarı. Yani biz memnunuz pazardan alışveriş yapmaya. Alışveriş artık her yerde öyle değil mi? Sadece Bodrum için konuşmamak lazım. Yani genelde Türkiye'de, dünyada çok her şey.
Bunun sebebi ne peki sizce?
Sebebi belli değil mi yani? Şimdi hiç bunu konuşmaya gerek yok.
Aynı. Bu kış mevsimi burada öyle olur ama Bodrum'da. Kış mevsiminde böyle oluyor maalesef. Ben geçen sene hatta belki sene aldığım fiyatları aynısından satıyorum. Yeni mal almadığım için şu ara satış olmadığı için, az olduğu için aynı fiyattan satıyorum. Yani bizdeki öyle Migros'ta, Bim'de, Şok'ta vesaire gibi bugün başka, yarın başka fiyat değil yani. Ben kendim için söylüyorum. Aynıdır fiyatlar bende. Ama artık alım gücü düştüğü için hep insanlara her şey pahalı geliyor.